Hipertansiyon yapısı itibariyle, çevrede oluşturduğu hasarlar itibariyle hem toplum sağlığında hem de kişi sağlığında büyük problemlere yol açan bir hastalıktır. Bunu zaman zaman anlatacağım. Tabii bu aile içerisinde de e, problemler yaratabilir. Şimdi şöyle e, duyuyor işte ya felç geçirdi, kalp krizi geçirdi. Bunun nedeni hipertansiyon. Hatta bu son salgın döneminde maalesef hipertansiyon risk faktörü olduğu e, çeşitli televizyonlarda, basın organlarında çıkınca insanlarda daha da büyük bir korku oldu. Bu nedenle acaba ben bu hipertansiyondan kurtulabilirim sorusunu, biz kurtulabilir miyim sorusunu veya geçebilir miyim sorusunu çok duyuyoruz ve soruyorlar. Ve maalesef bazı hastalarda ya benim tansiyonum düzeldi, ilacını artık ilaç kullanmama gerek yok deyip bırakıyorlar. Çok fazla sayıda, sadece Türkiye'de değil tüm dünyada böyle. Şimdi hipertansiyon tanısı konulduktan sonra eğer düzeltilebilecek bir nedeni varsa tansiyon geçer. Nasıl olur? Siz nedenler hani bahsetmiştim daha önce. yüzde beş oranda biz nedeni bunu bulabiliyoruz. Mesela böbrek üstü bezlerinde bu hiperaldosteronizm dediğimiz, Conn hastalığı dediğimiz bir hormonu salgılayan veya feokromositoma dediğimiz böyle e, nöbetler şeklinde gelen nadir görülen hastalıklar bunlar olan hastalıklardan bulunduğu zaman veya Cushing sendromu dediğimiz böyle hormon salgılayan bazı hastalıklar var. Onlar olduğu zaman e ne oluyor? Tanısını koyuyorsunuz. Eğer hastanın hipertansiyonu uzun süreye de dayanmıyorsa, vücutta e, hani değişikliklere yol açmamışsa o tümöral oluşumu çıkarıyorsunuz. Hasta hipertansiyondan kurtuluyor. Nedenini buldunuz ve tedavi ettiniz. Veya böbrek damarında daralma buldunuz. Erken geldi hasta ve oraya stent koydunuz, balon koydunuz. Tabii her hasta için söz konusu değil. Yani bu işlemi yaptıktan sonra hipertansif kalan hastalar da var ama bazı hastaları tamamen hipertansiyondan kurtula, kurtarabiliyorsunuz. Erken yakalandıysa. Ee, yine hastanın tabii tansiyonu kullandığı ilaca bağlıdır. E diyorsunuz bunu saptadınız. Ya diyorsunuz şu ilacı başka ilaçla değiştirelim. Hastanın tansiyonu kontrole girebiliyor. Veya tiroid hastalığına bağlı bir hipertansiyonu vardır. Zehirli guatrı vardır. Tansiyonu sürekli oynayıp duruyordur. E, tiroidi tedavi olursa tansiyondan kurtulabilir. Bu tür olaylar çok görüyoruz. Yani nedenini saptadığımız zaman tansiyon eğer fazla ilerlememişse, bak geç kalınmamışsa, vücutta hasar yapmamışsa, yani damar sertliği yapmamışsa, böbrek bozukluklarına neden olmamışsa, e, bu nedenini saptadıktan sonra o nedeni tedavi ederek hastayı hipertansiyondan kurtulabiliyoruz. Ama bunlar düşük oranda. yüzde doksan beş, doksan altı, doksan yedi oranda eğer şeyse hastalık hipertansiyon devam eder. Ama bir de ne var?
Hasta başta hipertansiyon tanısı koyuyorsunuz. Hasta içki içiyor her gün. Sigara e, kilolu, ondan sonra şey e, tuzlu yiyor. Stresli bir hayatı var. Tansiyon oluşturacak birçok faktör var. Ha, tansiyon çıkınca hasta bütün bunlardan uzaklaşıyor. Yaşam şeklinde değişiklikler yapmaya başlıyor. Ondan sonra tansiyonu bir süre sonra normale geliyor. Normale geliyor. Biz bu hastalardan tansiyon ilacını kestiğimiz oluyor. Özellikle genç hastalarda bu söz konusudur. Genç ve orta yaşlı. İleri yaşlarda pek olmaz. Benim çok ilacını bıraktırdığım hasta var. Ama dediğim tedbirlerle uyduğu zaman. Yine de şunu akılda tutmayacak bu kişi. Tut, tutmaya devam edecek. Kardeşim benim tansiyon hastası olmaya adayım. Böyle bir devre geçirdim. Kendime dikkat ettim. Tansiyon normale geldi. Eğer bu tedbirlere uymazsam tansiyon tekrar çıkabilir diye. Bunu aklında tuttuğu sürece tansiyonu iyi gider. Şimdi yüksek tansiyonu kontrol altına aldıktan sonra ilaçlar bırakılabilir mi? Mümkün değil. Bunu unutmayın. İlaç başladığımız zaman, ha yine birinci soruya verdiğim cevap gibi, hasta belli tedbirlere uyduğu zaman ilacını yani iyi giderse bırakabiliyoruz. Ama bunlar az olasılık. Hasta kendi kendine ilacını bırakmayacak. Doktor tavsiyesiyle. Dozunu azaltır doktor. Yavaş yavaş bıraktırır, gözler. Veyahut da şu şekilde devam ettirir. İlaç kullanan bir hipertansiyon hastası kendi başına ilacını bırakmayacak. Bıraktığı zaman bu yılandır hipertansiyon. Deliğinden çıkar, ısırır. Ne zaman, yani onu unutmamak lazım. Doktorun tavsiyesine göre ilaç azaltılabilir veya bıraktırılabilir. Ama normal tansiyonu kontrole girmiş iki ilaçla, üç ilaçla bu mümkün değil, bırakamaz. Ama tek ilaçla, hafif bir ilaçla ayarladınız. Genç hastadır, orta yaşta bir hastadır. Ee, yaşam standardına değişiklikler yaptı. Yemesine içmesine dikkat etti. Alkolü bıraktı, tuzu azalttı. Bu hastalarda ilacı kestiğimiz çok oluyor.